Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Bugün size yedinci sınıf konusu olan rasyonel sayıları ondalıklı sayıya çevirme konusunu anlatacağım. Bakın sevgili öğrenciler, her zaman gibi P D F'yi videonun açıklama kısmına bırakacağım. Siz de P D F'yi çıktı olarak alırsanız ve benimle birlikte çalışırsanız size daha çok faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii ki de her zaman gibi videoyu elimden geldiği kadar az tutarak ve faydalı olmaya çalışmaya çalışıyorum. Hemen her zaman gibi videoyu uzun tutmamak için sizin için hemen sorulara geçiyorum. Bakalım soru. Aşağıdaki rasyonel sayıları ondalıklı sayı olarak yazınız. Bak ilk önce şunu demek istiyorum. onun kuvvetleri on üzeri bir on. on üzeri iki yüz. Tamam. on üzeri üç bin şeklinde devam ediyor. Pardon, hemen şurayı düzeltelim. on iki kere yüz. on üzeri üç bin demek. on üzeri üç bin. Şimdi geldik A şıkkına. Bakın ne dedim? Onun kuvvetlerini yazdım. Paydaya bak. beş sayısı. beşten sonra gelen onun kuvveti kaç? on. O zaman şunu düşün. beş onun bir doğal sayı böleni mi? Böleni. O zaman beş onun bir doğal sayı böleni ise o zaman iki bölü beş rasyonel sayısında paydasını on yapacak şekilde genişletme yap. O zaman beşi kaçla çarparsam on olur? iki ile. Göremezsen onu beşe böl. Şurada bir yerde böl. O zaman iki bölü beş rasyonel sayısını neyle genişleteceğim? Pardon, hemen iki bölü beş rasyonel sayısını iki ile genişleteceğim. iki ile genişletirsem ne oldu? dört bölü on. Amacım zaten paydası onun kuvvetleri şeklinde olan on, yüz, bin yazmaya çalışmak. O zaman yazdım. birin yanında ne var? Bir tane sıfır var. O zaman bakın yazdığım ondalıklı sayının virgülden sonra bir tane rakam olacak anlamına gelir. Bir tane rakam olacak şekilde ve okunuşu dört olacak şekilde yazılan sayı kaç, hangisidir? Ondalıklı sayı sıfır tam onda dört. Ya da diğer bir ifadeyle şöyle düşünebilirsiniz. Hemen daha bir pratik söyleyelim. dört bölü on rasyonel sayısını yazdık. Hemen şöyle düşünün. Biz dört bölü on rasyonel sayısını yazdık ya, dikkat edin. Virgül buradaymış gibi düşün. Bakın virgül buradaymış gibi düşün. Paydada bir tane sıfır olduğu için, bir tane sıfır olduğu için ben virgülü bir adım sola kaydıracağım demek. Ya da diğer bir ifadeyle bir tane rakam üstünden sola atlayacağım anlamını düşün. Engelmiş gibi düşün. O zaman virgül buradaymış gibi bir kere kaydırırsam şöyle olur. Bak burada rakam yok mu? Rakam, herhangi bir rakam var mı? Yok. O zaman yaz sıfır tam onda dört. Demek ki iki bölü beş rasyonel sayısını onda sayı olarak yazılımı neymiş? sıfır tam onda dört. Birinci yol bu. Hemen geldik ikinci yola. Bakın ikinci yolu daha çok kullanacağım. Niye diye sor-, sorarsanız ileride bakın ileride devirli ondalıklı sayılar var. Devirli ondalıklı sayıyı bulmak için biz ikinci yolu daha çok kullanacağız. İkinci yol ne?
İkinci yol şu. Payı paydaya böl. Bakın payı paydaya böl. O zaman ikiyi beşe böleceğim. Hemen ikiyi beşe bölelim. iki içinde beş yok. Buraya bir sıfır, bir virgül. O zaman buraya bir sıfır. yirmi içinde beş dört defa. dört kere beş yirmi. Bak çıkardım. Ne oldu? Şuradaki bölüm neymiş? sıfır tam onda dört. Zaten okunuşunu beşinci sınıfta görmüştük. Bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen geldik B şıkkına. Şimdi yirmiden sonra onun kuvveti olan sayı kaç? yüz. Tamam. yirmi yüzün bir doğal sayı böleni mi? Doğal sayı böleni. Hemen buldum. O zaman yirmi kaçla çarparsam yüz olur? beş. O zaman bir bölü yirmi rasyonel sayısını beş ile genişlet. Genişletirsem ne olur? beş bölü yüz. Dikkat. Bakın paydasını yüz yaptım. Zaten yüz yaptığımda bir yanında kaç tane sıfır var? iki tane sıfır var. O zaman virgülden sonra iki tane rakam olacakmış. Bizim rakam, virgülümüz buradaymış gibi düşün. Bakın bir sayı virgülümüz buradaymış gibi düşündük. Bir kere sola atladık ne olur? beş. Burada bir rakam olmadığı için sıfır virgül beş. İki tane virgülün birin yanında iki tane sıfır olduğu için ben virgülü iki defa sola kaydıracaktım. Bir daha kaydırdım. Bakın ne oldu? sıfır tam sıfır tam sıfır tam yüzde beş. Demek ki bir bölü yirmi. Bakın birim kesirinin aynı zamanda birim kesiridir. Rasyonel sayısının ondalıklı sayısı neymiş? sıfır tam yüzde beş. Hemen yine beş şıkkı özellikle payı paydaya bölmeyi göstermek istiyorum. Burası önemli. Neden çok önem verdiğimi söyleyeyim. Çünkü ileride devri ondalıklı sayıları bulurken biz genelde payı paydaya böleceğiz. Şimdi biri yirmiye böl. Birin içinde yirmi yok. Buraya bir sıfır, bir virgül. O zaman buraya bir sıfır attık. Onun içinde yirmi yok. O zaman bak buraya bir sıfır, buraya bir sıfır daha. Gördün mü? Yüzün içinde yirmi. beş defa. beş kere yirmi, yüz. O zaman ne oldu? sıfır tam yüzde beş. Hemen devam edelim sevgili öğrenciler. Geldik C şıkkına. üç bölü dört, üç bölü dört ya da dörtte üç rasyonel sayısını onda sayı olarak yazacağız. Birinci yol. Hemen biz artık videoyu çok uzatmamak için üçü dörde bölelim. Bakın üçü dörde böldüm. üçün içinde dört yok. Buraya bir sıfır, buraya bir sıfır, bir virgül. otuzun içinde dört yedi defa. yedi kere dört yirmi sekiz. otuzdan yirmi sekiz ya da diğer bir ifade. ondan sekiz, sıfırdan sekiz çıkmaz. Elde aldık. ondan sekiz çıktı iki. ikinin içinde dört yok. Buraya bir sıfır. yirmi içinde dört beş defa. beş kere dört yirmi. sıfır. Bak neymiş? sıfır tam yüzde yetmiş beşmiş. Hemen devam edelim. Bakın elimden geldiği kadar Milli Eğitim'in kitabında olan bütün örnekleri size göstermek için çaba harcıyorum. Önemli olduğum, gördüğüm ya da Milli Eğitim kitabında anlatılan bütün örnekleri size göstererek faydalı olmaya çalışıyorum. Tabii ki de hemen ilk önce bir tekrar sayfamı paylaşmak istiyorum.
Bakarsak A şıkkında pay paydadan büyük. O zaman ben bunu bakın şöyle düşünebilirim. otuz sekizi beşe bölerek direkt bulabilirim. Hemen bulalım hiç üşenmeden. otuz sekizi beşe böl. Şimdi otuz sekizin içinde beş yedi defa. yedi kere beş bak yedi kere beş otuz beş. sekizden beş çıktı üç. üçün içinde beş yok. Buraya bir sıfır attım. Buraya bir virgül. otuzun içinde beş altı defa. altı kere beş otuz. Demek ki otuz sekiz bölü beş otuz sekiz bölü beş rasyonel sayısı hangi ondalıklı sayı eşitmiş? yedi tam onda altı. Geldik B şıkkına. Bakın burada ne var? Tam kısım var. O zaman tam kısmına hemen gel yaz. Sonra geldik kesir kısmına. Kesir kısmı bir bölü dört. Bakın bir bölü dört. O zaman şunu yapabilirsin. biri dörde bölersin. Bakın biri dörde bölersin. Kesir kısmını direkt alabilirsin. biri dörde bölersin ya da diğer bir ifadeyle dörtte bir ne demektir? Bak dörtte bir yüzde yirmi beş. O zaman iki tam yüzde yirmi beş diye yazabilirsin. Bakın biraz bilgi kullandım. Ya da diğer bir şekilde şunun paydasını yüz yapmaya çalışır. Neden? Bak dörtten sonra gelen onun kuvveti on. dört onun böleni değil yüzün böleni, buradan yapabiliriz. Geldik C şıkkına. Alt tamı yaz. Tamam mı? Yazdım. Sonra paydası, bakın şuradaki kesir kısmının paydası ne? on. Zaten on, yüz, bin olduğu zaman sıkıntı yoktur. Virgülden sonra bir tane rakam olacak, okunuşu bir olacakmış. Nedir? Alt tam onda bir. Tabii ki artık bakın yeni nesil sorular var. Yeni nesil sorularla ilgili, güncel hayatla ilgili sorular var. Tabii sizin her gördüğünüz soru, güncel hayatta olan her soru yeni nesil değil. Biz de güncel hayatla ilgili olması için bir tane soru hazırladım. Hemen ona devam ediyorum. Tabii ki de videonun sonunda iki tane de size yeni nesil soru çözeceğim. Bakın bazen böyle günlük hayattan sorular gelecek. Gözünüzde korkmayın. Günlük hayattan gelen sorular zor değil. Zaten bizim size sorduğumuz ya da diğer bir ifadeyle kitaplarda size sorulan sorular hepsi gördüğünüz konularla alakalı. Sizin bilmediğiniz hiçbir şey size sorulmaz. Hemen soruya bakalım. Balıkesir'de dönerci Veli vardır. Dönerci Veli gelen müşteri döner üstü pilav istemiştir. Veli Usta bin gram pilav, pilav üstüne de üç yüz gram döner koymuştur. Veli Usta'nın koyduğu döner miktarını pay. Bakın pilav miktarını da payda olarak yazılan, payda olarak yazılan rasyonel sayıyı onda sayı olarak yazınız. Ne diyor bize? Pilav miktarını hemen şöyle bir bakalım. Döner miktarını pay. Hemen yazalım. Tamam, döner miktarını pay. Döner miktarı pay olursa ne olur? bin gram olur. Tamam, sıkıntı yok. Sonra diyor ki pilav miktarını payda.
Tabi burada şurada yanlış yapılmış. Hemen şunu düzeltelim. Bunu yazmak istememiştim. Tam tersi olacak. Hemen şurayı düzeltelim. Burada bir soruda hata var sevgili öğrenciler. Buradaki döner miktarının payda olacaktı. Payda olacaktı. Hemen düzeltelim. Döner miktarı payda olursa bin olur. Bakın döner miktarı payda olacaktı. E, pilav miktarı pay olacaktı. Yazdık. O zaman bunun ondalıklı sayı olarak yazılımını istiyor. Şuradan bir sıfır sildim. Buradan bir sıfır sildim. Buradan bir sıfır sildim. Buradan bir sıfır sildim. Ne oldu? üç bölü on. Bu da nedir? sıfır tam. onda üç. Bakın günlük hayatta bir tane soru. Burada yanlış yazılmış. Hemen düzeltelim. Buradaki diyor ki döner miktarını pay, pay değil payda olacaktı. Bazen biz de insanız böyle hatalar yapabiliyoruz. Geldik hemen yeni, yeni sorulara. Bakalım. Aşağıdaki rasyonel sayıları ondalıklı sayı olarak yazınız. Şimdi negatif olursa bakın pay paydanın bölümüne negatif rasyonel sayı olursa hiç korkma. Hemen gel işareti koy. Sonra işaret gitti ya bir bölü sekiz. Normalde bakın pozitif rasyonel sayı olsaydı nasıl yazarsan onu düşün. bir bölü sekiz. Bakın hemen hiç göremediniz. Bakın şunu demek istiyorum. sekizden sonra onun kuvveti on. on, sekiz onun böleni değil. yüzün de böleni değil. Göremedim. biri sekize böl. Üşenme. Bakın bir daha söylüyorum. Payı paydaya böl. Baktın hiçbir şey göremiyorsan son çare olarak rasyonel sayıları ondalıklı sayı yazmak istersen payı paydaya böl. Hemen şurada biri sekize bölelim. birin içinde sekiz yok. Buraya bir sıfır attım. Buraya bir sıfır virgül. onun içinde sekiz iki defa. iki kere sekiz o, yanlış yaptım. onun içinde sekiz bir defa. bir kere sekiz sekiz. Çıkardım iki. ikinin içinde yok. Buraya sıfır attım. yirmi içinde iki defa. iki kere sekiz on altı. dört oldu. dördün içinde sekiz yok. Burası sıfır atarsam kırkın içinde sekiz beş defa. beş kere sekiz kırk. Yani eksi bir bölü sekiz. Rasyonel sayısı ne, neymiş? Onu da sayı olarak yazarsak sıfır da eksi, bakın eksi işaretini koyduk. Eksi, eksi sıfır tam binde yüz yirmi beşmiş. Geldik, geldik beş gün. Hemen bakın payı paydaya bölünmüş. Tam sayılarda işaret bölmeden düşün. Ya da bu negatif rasyonel sayı. O zaman gel hemen işareti negatif koy. yedi ikiye bölersen ne olur? üç buçuk olur. Eksi üç tam onda beş. Geldik buna bakın. Buradaki hemen negatif, bakın negatif işaretini koydum. Eksi altı tam varmış. Eksi altı tamı yazdım. Virgülü koydum. iki bölü beş demek. Bakın iki bölü beş demek. Aynı zamanda onda dört demektir. Yani şunu denk kesir yaparsam onda dört demektir. Demek ki bu virgülden sonra sayı dört demektir. Eksi altı tam onda dört. Geldim buna. Eksiği koydum. on iki tamı yazdım. Virgülü çektim. Onda bir demek. Virgülden sonra bir rakam olacak. Okunuşu bir. Nasıl yazarım? Eksi on iki tam onda bir. Bakın tek farkı, buradaki tek fark neymiş? Negatif.
Bakın buradaki rasyonel sayılar tek fark olarak negatif. Onun için kesinlikle kesinlikle ondalıklı sayı yazarken negatif işaretini kullanmamız lazım. Onu unutmak istemiyorsanız ilk önce gelin hemen negatif işaretini koyun. Hemen geldik, devam edelim sevgili öğrenciler. İşte buradaki önemli bilgiler geldi. Yavaş yavaş geliyor. Aşağıdaki rasyonel sayıları ondalıklı sayı olarak yazınız. Hemen bir sayfa paylaşımı olarak yapalım. İşte geldi. Bak hiçbir şey göremiyorsan ne dedim? Payı paydaya böl. İşte buradaki sayılarda çok lazım olacak. O zaman ben biri üçe böleceğim. birin içinde üç yok. O zaman buraya bir sıfır, bir sıfır virgül. onun içinde üç, üç defa. üç kere dokuz, dokuz. ondan dokuz çıktı bir. Buraya bir sıfır attım üç. üç kere dokuz, dokuz. Bak bakarsın hep aynı şekilde devam ediyor. Bakın hep aynı şekilde üç, üç, üç devam ediyor. O zaman biz işte bunlara aynı şekilde düzenli şekilde devam eden ya da diğer bir ifadeyle paydası onun kuvveti şeklinde yazılamayan rasyonel sayılara ondalıklı, pardon yazılamayan rasyonel sayılara ya da devirli ondalıklı sayı diyoruz. Bakın devirli ondalıklı ilk defa duyacağınız bir tabir. Geçen sene duymuştunuz. Devirli ondalıklı sayı. O zaman yazıyorsun. Hangi sayı aynı devam ediyor? üç. O zaman üçü yaz, üstüne bir çizgi çek. Bunun anlamı ne demektir? Şuradaki üç durmadan devir ediyor demektir. Hemen bakın eksi bir bölü altıyı. Hemen ben eksiyi yine yazmak istiyorum. biri altıya böl. Hemen bir sayfayı silelim. Eksiği devam ediyor. Eksiği yazdım. biri altıya böl dedim. Neden? Hiçbir şey göremiyorsan payı paydaya böl. Üşenme demiştim. Payı paydaya böl. birin içinde altı yok. Buraya bir sıfır, buraya bir sıfır virgül. onun içinde altı bir defa. bir kere altı, altı. dört oldu. dördün içinde altı yok. kırk yazarsam kırk oldu. Görüyor musunuz? kırk. kırk içinde altı, altı iki defa. altı kere altı, otuz altı. Çıkardım. dört, bir sıfır, kırk. kırk altıya böldüm altı. Bak altı. altı kere altı, otuz altı. Hep aynı gidiyor. O zaman aynı devam ediyorsa düzenli olarak, sistematik olarak devam etme. Burada sıfır tam yazdım. bir yazdım. altı bak hep düzenli devam ediyor. O zaman altının üstüne gel çizgi koyuyorsun. yedi bölü üç. Hemen payı paydaya böl. Üşenmeden şurada yapalım. yediyi üçe bölelim. Burada hemen şurada yapmak istiyorum. yedinin üçünde üç iki defa. iki kere üç altı. bir. birin üçünde üç yok. Buraya bir sıfır attım. Buraya bir virgül koydum. Onun üçünde üç. üç defa. üç kere üç dokuz. bir. Şurası oldu bir. Hemen elimi düzelteyim. bir. Şuraya yapalım. Elim değiyor herhalde tabletimden dolayı. bir. Hemen şöyle biraz yukarı kay, şuraya yapalım. Devam edelim. Şurası bir. Tamam mı? birin içinde sıfır koydum üç. Aynı şekilde bir bakarsam böyle devam ediyor. O zaman yedi bölü üç neymiş? iki tam üç üç şeklinde devam ediyormuş. O zaman çizgi devirli.
Geldik hemen D şıkkına. Zaten on iki tam olduğu için bakın on iki tam olduğu için on iki tamı koyabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam mı? Virgül de koy. Sonra ikiyi üçe böl. Bakın ikiyi üçe böl. ikiyi üçe böl. Kesir kısmını gel buraya yaz. O zaman ikiyi üçe bölüyorum. Payı paydaya böldüm. ikiyi üçe böldüm. ikinin içinde üç yok. Buraya bir sıfır, buraya bir sıfır virgül. yirmi içinde üç, altı defa. altı kere üç, on sekiz. yirmiden on sekiz çıktı iki. yirminin içinde üç, altı defa. O zaman altı altı devri diyor. Ama burada dikkat etmen lazım. Virgülden sonra kısmı koymamız lazım. iki bölü üç bizim burada kesir kısmı. O zaman gel altı, altı altı devam ediyor koy. O zaman altı üstüne gel sana çizgi. İşte bu ondalıklı sayılara devirli ondalıklı sayı diyoruz. İlerleyen zamanda devirli ondalıklı sayıları rasyonel sayıya çevirmeyi de göstereceğiz. Hemen devam edelim sizin için. Hemen notumuzu da size şöyle bir şöyle güzel bir şekilde paylaşmak istiyorum. Notumuzu da size okumak istiyorum. Ne diyor? Paydası bakın onun kuvvetleri şeklinde yazılamayan rasyonel sayıların ondalıklı gösterimine devirli ondalıklı sayı denir. A virgül B devirli ondalıklı gösterimde B tekrar eden rakamdır ve bu rakam üzerine çizgi konularak belirtilir. Hemen geldik yine günlük hayatta bir soru. Ahmet, Veli ve Ayşe üç kardeştir. Ahmet, Veli ve Ayşe, Ayşe'ye dedeleri harçlık olarak üç yüz iki T L veriyor. Dedelerin verdiği parayı, parayı üç kardeş eşit olarak paylaşıyor. Ayşe'nin aldığı para miktarını bulunuz. Hemen üç yüz ikiyi üçe bölebilirsiniz. Hemen bakın şurada hemen sayfanın altına çözüm kısmına gelmek istiyorum. Hemen üç yüz ikiyi üçe bölersem Ayşe'nin aldığı kişi parayı bu miktarını bulurum. O zaman üç yüz ikiyi üçe böleceğim. Şuradan yazalım. üç yüz ikiyi üçe bölmek istiyorum. üçün içinde üç bir defa üç sıfır. Bu sıfırı indirdim olmadığı için buraya bir sıfır attım. Görüyor musun? Bu ikiyi indirdim olmadığı için buraya bir sıfır attım. ikinin içinde yok artık. Buraya bir sıfır, buraya bir virgül. Görüyorsunuz mu? Bakın bölme işlemi yapıyorum. yirmi üçünde üç, altı defa altı kere üç, on sekiz, iki, yirmi üçünde üç, altı defa altı kere üç, on sekiz. Bir bakarsam aynı devam ediyor. O zaman aynı devam ettiği için hiç devam ettirmeye gerek yok. O zaman Ayşe'nin aldığı para miktarı yüz tam üzerine altı çizgi. Hemen geldik yeni nesil soru. Bakın sevgili öğrenciler, yeni nesil sorular gelmişken tabi burada da hemen bir rehberlik yapmak istiyorum. Bakın yedinci sınıf oldunuz. Hatta şunu demek istiyorum. yedinci sınıfa geçin de sekizinci sınıf olduğunuz gözüyle de bakabilirsiniz artık yavaş yavaş kendinize. Çünkü Çünkü yeni nesil sorularda kendinizi geliştiremediyseniz, sorununuz varsa bir an önce başlayıp kendinizi geliştirmeye bakın. İlerleyen zamanlarda özellikle L G S'de full time yeni nesil sorular soruyorlar. Matematiğinizde, şekil yorumlamada sıkıntınız varsa kendi seviyenize uygun yeni nesil kitaplarla kendinizi geliştirmeye bakın. Çünkü seneye yoksa L G S'de zorluk çekersiniz. Çok iyi yapabildiğiniz matematik dersini sorun yaşayabilirsiniz. Ama çözerken de ben matematik nasıl çalışacağım bilmiyorum İsmail Hocam diye sorarsanız mantık şu şekilde. Okulda öğretmenleriniz konuyu anlat, anlattıktan sonra Milli Eğitim'in hemen şuraya yazalım. Kazanım kitabı ve çalışma kitabı. Kazanım ve çalışma kitabı. Sonra kendi seviyene özgün, kendi seviyene göre yeni nesil sorular, yeni nesil sorular. Sonra da Milli Eğitim'in beceri temelli kitabı. Bakın Milli Eğitim beceri temelli kitabı çok güzel bir kitap. Ama soru sayısı az olduğu için ve soruların kalitesi de gerçekten güzel olduğu için o kitabı ben öğrencilerime en son tavsiye ediyorum. Aynı mantıkla da size de söylüyorum. Hemen gelsin bir yeni nesil soru. Özdeş dikdörtgen, eş dikdörtgen çok soruyorlar. Hemen o soruya bakalım. Şekil bir ve şekil iki veriliyormuş. Tamam, anladık. Diyor ki şekil birde üç tane özdeş dikdörtgen, şekil ikide dört tane eş dikdörtgen vardır. Özdeş eş aynı demek. Özdeş dikdörtgenin kısa kenarı rakam ve uzun kenarı doğal sayıdır. Tamam. K bölü U rasyonel sayısı olarak yazılabilen, hemen sayfanın altına geçelim çünkü diğer sayfada kalmış. Yazılabilen rasyonel sayı adeti üç tanedir. Buna göre en küçük K bölü U rasyonel sayısını ondalıklı sayı olarak yazınız. Şimdi buradan şekil yorumlamaya geldik. Birinci şekile bakarsam, kısa kenara K dersem bir, iki. İki tane kısa kenarın toplamı bir tane uzun kenarın toplamından küçük. Geldi mi? Geldi. Birinci şekilden. İkinci şekile bakarsam üç tane kısa kenarın toplamı bir tane uzun kenardan büyük. Şu ikisini birleştirirsem o zaman iki tane kısa kenarın toplamı uzun kenardan küçüktür. Uzun kenarda üç tane kısa kenarın toplamından küçüktür. Tabi bu bilgiyi böyle yazmak zorunda değilsiniz. Böyle ayrı ayrı yazmak yerine şöyle yapabilirsiniz. Bakın şekiller genelde böyle geliyor. Uzun kenarı hemen çiz, çizgin çiz. Bakın şuradaki verilen uzun kenar miktarları, bir daha söylüyorum. Şuradaki verilen uzun kenarlara eşit mi? Bir tane. O zaman bir tane uzun kenar yaz. Uzun kenardan küçük olan kenar, uzun kenarından küçük olan yer nerede? Burada. Kaç tane kısa kenardan oluşmuş? İki. O zaman iki tane kısa kenar. Uzun kenardan büyük olan şekil nerede? Burada. Kaç tane kısa kenardan oluşmuş? Üç tane kısa kenardan. Direkt buradan yazabilirsin. Şimdi şekilde diyor ki dört tane, üç tane rasyonel sayım oluşuyormuş. O zaman üç tane rasyonel sayı oluşuyor demek. Bakın üç tane rasyonel sayı oluşuyor demek. Benim kısa kenarım oluşan rasyonel sayı adetinden bir tane fazladır. Neden böyle dedim? Çünkü bakın kısa kenarlar arasındaki uzun kenar iki katından büyük, üç katından küçük olduğu için küçük olduğu için benim benim Eş dikdörtgenin kısa kenarı oluşan rasyonel sayı adetinden bir fazladır. O zaman benim kısa kenarım bir fazla olacağına göre benim şekildeki eş dikdörtgenlerimden kısa kenarı dört santimetredir. O zaman kısa kenarım dört ise ister burada yaz, ister burada yaz. dört, dört, sekiz. Uzun kenarım o zaman bakın sekizden büyük olacak ve on ikiden küçük olacak. İster burada yaz. K gördüğün yere iki yaz. iki kere dört sekiz. üç kere on iki. O zaman uzun kenarın alabileceği değer dokuz, on, on bir. En küçük dediği için zaten kısa kenar olarak hepsi, bakın pay hepsinde eşit. O zaman ben ve uzunluk da, uzunluk da dikkat edin. Uzunluklar da pozitif olduğu için paydayı da yazabileceğim en küçük, en küçük uzunluk yazarsam benim K bölü U'dan yazılan rasyonel sayım en küçük olur. O zaman payda yerine yazabileceğim en küçük dokuz. O zaman dört bölü dokuz. Bunu bir bakalım, ondalıklı sayıya çevirin diye bir şart var mı? Bir bakalım. dört bölü dokuz rasyonel sayısını ondalıklı sayı olarak yazın diye bir şart var mı? Hemen bakmak istiyorum sizin için. Belki olabilir. Ondalıklı sayı olarak yazın demiş. Hemen sayfa paylaşımı yapmak istiyorum. Artık zaten soruyu çözdük orada. dört bölü dokuz ondalıklı sayı yapacağız. Hiçbir şey göremedik. dördü dokuza böl. Bakın her zaman söylediğim gibi üşenme. Çünkü devirli ondalıklı sayı gelecektir yüzde doksan. dördün içinde dokuz yok. Buraya bir sıfır, buraya bir sıfır virgül. otuz altı, kırkın, kırkın içinde dokuz. Bak dört defa. dört kere altı, otuz altı. dört, kırkın içinde dokuz, dört defa. dört kere dokuz, otuz altı. kırk, dört oldu. kırktan otuz altı çıkardım. dört, kırkın içinde dokuz, dört defa. Demek ki bakarken dört, dört, dört devam, devam ediyor. O zaman en küçük K bölü U rasyonel sayımın ondalıklı sayı olarak yazılmış hali nedir? sıfır tam devirli ondalıklı sayıymış. Üstüne bir tane çizgi. Hemen sevgili öğrenciler, videoyu çok uzun tutmak istemediğimi söylemiştim videonun başında. Geldik son yeni nesil soruya. Tabii bir ekran görüntüsü paylaşmak istiyorum sizinle. Soru daha güzel gözüksün. Bakın, şekil yorumlama her zaman önemlidir ve öğrendiğiniz bilgileri kullanmanız lazım. Yamuk veriliyormuş. Güzel. Diyor ki yamukta şu sarı kenarların, sarı alanların, sarı şekillerin, üçgenlerin alanları toplamı ile T'yi çarptığımızda mavi oluşuyormuş. T de sıfırdan farklı bir rakamdır. Buna göre diyor ki D C bölü A B rasyonel sayısının en büyük ondalıklı sayı değerini yazınız. Şimdi buradaki yamukta biraz yamuk bilgimizi kullanmamız gerekirse yükseklikler aynı olduğu için, yükseklikler aynı olduğu için o zaman şunu diyebilir miyim? Şu sarı alanların da kenarları toplamı D, C D mi? O zaman C D'nin T katı benim bakın A B M eşittir. Dikkat. C D'nin T katı A B M eşittir. Sonuçta C, C D bölü A B dediği için ben A B'yi A B'yi C D çarpı T şeklinde yazarsam C D'ler sadeleşir. bir bölü T oluşur.
Ve bir bölü t de birim kesir olur. Birim kesirin en büyük değeri de paydası iki olduğunda olur. Yani buradan yazılabilecek en büyük ondalıklı sayı bir bölü ikidir. En büyük ondalıklı sayı yazabilmek için ben yazabileceğim en büyük rasyonel sayıyı yazmam lazım. En büyük rasyonel sayı bir bölü iki, bir bölü ikidir. E bir bölü iki rasyonel sayısı da ondalıklı sayı olarak yazarsak sıfır tam onda beştir sevgili öğrenciler. Bakın sevgili öğrenciler, videonun sonunda tekrar söylemek istiyorum. Bu konuyu iyice öğrendiğinizi düşünüyorum. Öğrendikten sonra Milli Eğitim Çalışma Kitabı ve Kazanım Değerlendirme Kitabı'nı çözüyorsunuz. Kendi seviyenize özgü yeni nesil sorular çözüyorsunuz. Kesinlikle şuna aldanmayın. Bazı öğrencilerin kalite düzeyi çok yüksek yeni nesil sorular çözüyor olabilir. Siz ona aldanmıyorsunuz. Kendi seviyenize uygun. Bakın mesela örnek veriyorum. A yayını çok zordur. Bir tane öğrenci onu çözüyordur. Çok rahat çözebiliyordur. Sen de onu çözeceğim diye kesinlikle uğraşmıyorsun. Uğraşırsan kaybedersin. Sen de kendi seviyene uygun yeni nesil sorular çözüyorsun. Zamanla kendini geliştirirsen o seviyedeki kaynakları sen de çözebilirsin. Tabii ki de her zaman şunu da söylemek istiyorum. Bakın çok ders çalışarak bu yeni nesil matematiği çözemezsiniz. Az, öz, faydalı olacak şekilde çalışmanız lazım. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız mantıklı hareket etmeniz lazım. Kesinlikle konuyu öğrenmenize bir tane eski nesil kitabı yetiyorsa ikinci yeni nesil kitabı kesinlikle çözmemeniz lazım. Çünkü tavsiye etmiyorum. Kendinizi akıllı mantıklı şekilde çalışır ve geliştirirseniz yeni nesil sorularda gelişirsiniz ve sekizinci sınıf olan L G S'de de başarılı olacağınıza inanıyorum. Tabii böyle videolar görmek istiyorsanız YouTube kanalı olan İsmail Önder'i takip edip ve paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere sevgili öğrenciler. Hoşça kalınız.